Ay çocuklara şunu götüreyim de yesinler bari bonibonu. Çocuklar.
Efendim.
Ne yapıyorsunuz?
Bizim videomuzu izliyoruz.
Bizim videomuzu mu izliyorsunuz? Aferin size. Gel bakayım Mira sen de.
Bildirim de açmışız ya.
Çocuklar sizinle oyun oynayalım mı?
Oynayalım.
Soğuk sıcak oynayacağız. Tamam mı?
Tamam.
Bonibonları saklayacağım. Bakalım kim bulacak. Hadi gidin saklanın, ben de sayayım.
Tamam, ben saklayayım.
Saklayayım bunları. Evet arkadaşlar, nereye saklayalım? Saklayalım. Nereye saklasak? Şimdi çok zor bir yere saklamam lazım arkadaşlar. Bulamasınlar. Ama nereye? Nereye saklayabilirim? Şöyle peteğin bir tanesini şöyle. Hayır değil. Şöyle koymak istiyorum.
Anne kapıda bekliyor musun?
Hayır hayır. Beklemeyin, geleceğim ben şimdi. Haber vereceğim size. Bir tane kaldı arkadaşlar. Bunu nereye saklayayım ben şimdi?
Hadi anne.
Tamam, gelebilirsiniz. Başladınız. Hadi bakalım. Sıcak. Sıcak.
Nereye sakladı?
Soğuk.
Öpücü ver.
Evet bakalım.
Anne nerede?
Soğuk. Miraç sıcaksın. Mira sen soğuksun. Miraç sen çok sıcaksın biliyor musun? İpucu vereyim mi?
Ver.
Koltuklarda değil. Arkadaşlar söyledim ya, ipucu vereyim. Yazık yani, şimdi bulamazlar. Evet. Hadi başlayın aramaya.
Hadi
Yaklaşın siz. Şu an soğuksunuz. Soğuksunuz.
öpücü ver.
Soğuksunuz.
Öpücü ver.
Yok vermiyorum. Koltuklarda değil dedim. Verdim bir tane yeter. Soğuksunuz hala. Çok soğuksunuz. Aşırı soğuksunuz. Soğuk soğuk. <laughs> Arkadaşlar.
Ben bir yüzümü sıcak diyorum.
Soğuk. Miraç soğuk. Ilık, ılık, ılık. Çok sıcak. Acayip sıcaksın Miraç. Bilmiyorum acaba nerede? Acaba nerede? Bilmiyorum, bulabilecek misin Miraç ya? Ay şu an perdeyi mahvettim Miraç.
Ben bulamıyorum.
Aferin oğlum. Oralarda değil. Soğuksun.
Nerede?
Miraç soğuksun. Soğuksun. Miraç.
<laughs> Miraç'a bak ya. Allah'ım Miraç Allah var ya. Mira hedefe gidiyor. Sanırım Mira buldu. <laughs> Evet. Evet, Mira buldu arkadaşlar ya.
Birisini bile buldu mu?
Mira buldu. Evet. Tebrikler Mira. Sen şimdi oturabilirsin. Abin de kendi bonibonunu arasın şimdi. Miraç soğuksun şimdi.
Aa, buldum ben, yukarıdaymış.
Hayır, oraya koymadım. Soğuksun. Soğuksun. Çok soğuksun. Çok soğuksun. Soğuksun.
Mesela burada da olabilir.
Çok soğuksun. Sıcaksın. Aşırı sıcaksın mesela şu an. Çok sıcaksın. Sıcaksın. Neredesin? Çıktın mı oradan? Gidiyor musun hedefe doğru? Nerede?
Gidiyorum.
Nerede bu şaşkın?
<laughs>
Şaşkın nerelere girmiş? Mira yeme, tamam mı? Bekle. Mira hala bulamadı ya. Hadi oğlum. Biraz daha çalıştır kafanı. Sıcağa doğru git mesela. Mesela. Hayır, oraya koyma anneciğim.
Yeter.
<clears throat> Hadi bakalım. Sıcak. Çok sıcak. Çok sıcak ve buldu. <laughs> Buldu. Oğlum perdeyi ne yaptın öyle?
<laughs> Sonra.
Buldu. Gel sen de Mira'nın yanına şimdi. Çık oradan gel. Evet. Tebrik ediyorum ikinizi de. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Dur bir dakika. Döküldü.
Hadi elimi ver yahu. Döktü hemen şaşkın. Bekleyemedi.
Selam arkadaşlar.
Arkadaşlarınıza bir şey söylemek ister misiniz?
Söylemeyin.
Söylerim. Söyleyin bakalım.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Abone olun, unutmayın.
Bildirim atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Arkadaşlar abone olun, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Anne, bir tane daha diyeceğim de.
Evet, hadi söyle bakayım.
YouTube'a basmayın, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşlar <laughs> videoyu bitiremiyorum çünkü Mira çok komik şu an. Bonibonlarını yere düşürdü sakar oğlum benim.
Anne.
<laughs> Hayır oğlum, düzgün öyle yeme. Boğazına kaçar. Bir şey söylemek ister misin arkadaşlarına?
Söylüyorum.
Söyle bakayım. Dur ağzındaki bilsin. Mira. Yemedi hala. <laughs> Bekliyor şu an. <laughs> Sen nasıl bulamadın ya onu? Oraya koymuştum sen alırsın diye. Mira buldu. Ama bir şey itiraf edeyim mi? Ben Mira'ya sanki küçük bir yardımcı oldum. Şöyle küçük, küçük. Şu kadarcık. Ama bulamazdı oğlum yoksa kardeşim. <laughs> Bir dakika. Şaka şaka, tamam tamam. Şaka yaptım senin şey yapmak için, kızmak için. Merak etme. Kendi buldu kendi. Değil mi Mira? Aferin, tebrik ediyorum tekrardan. Güzel buldun ama zor yeri buldu ya. Ben seni bekliyordum aslında bulursun diye. Mira buldu vallahi. Tebrikler arkadaşlar yani. Sizce bu oyunun güzel oynayan kimdi? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Bir daha yok.